Evet.
Ayrı oynamayalım ben gel.
Ne?
Bence de bence de
Şimdi
Yok ben
aynı.
bir çek bunları.
yalnızlığı da attım zaten.
Çek bunları.
Çek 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 bunları çek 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 çek.
Ne oldu lan ne bu?
Şey var bir ses duyarım.
Bir şey yok buralarda.
Sakin ol lan.
Bu ses ne be?
Kapa kapıyı. Arkadaşlar şu an ses duyarım.
Demince buralardaydık ha
Hem de aşırı derecede ses duyarız şu an.
Belki öldüğün yere atlan mı?
Sanırım canavarlar var.
Hatırlarım ama çok aşağıdaydı ama. Aşırı aşağı.
Çok aşağıdadır ve o aşağıya gidersek çıkamayız.
Aşağıya vallahi indirsek çıkamayız o labirente girersek. Ve yukarı ne çıkarsın?
Ama en güzel en güzel video da aşağıdadır ya.
Bence yukarıdan aşağı inmeye çalışalım öyle atlamayarak. Daha öğrenilmiyordu.
Bekleyin bekleyin alo alo. İyi iyi. Sakin olun benden.
Tamam gelin bir, bir şey kat daha aşağı gelin. Buradan
Ha bir kat daha aşağı inelim geç.
Buradan gel buradan belki belki buradan buradan neler buradan.
Gel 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 gel. Arkadaşlar yavaş yavaş aşağı iniyoruz.
Aman Allah'ım burada siz, siz duymazdım bilin ne kadar
Koşmayın de.
Yok yok bura girme bura girme.
korkuyor. Labirente girmeyin.
Nereye?
Burası lazım kırılsın lan be.
Ben de çektim de gülüm Gidecek oradan.
Burası lazım.
Yürüyün oradan gidelim.
Buradan gidecek.
Yürüyün yürüyün buradan girelim hadi.
Kameraman önden.
Arkadaşlar şu an dar yerden gidiyoruz.
Aman ha labirente girmeyin.
Au, labirente girdik.
Ve çıksanız da be manyaksınız gelsinize.
Arkadaşlar labirente girdik.
Aman ananı sikeyim ananı sikeyim.
Ve kaybolmayın ha.
Ananı ananı ananı.
Gel.
Geldim geldim geldim.
Arkamızdadır ha bir tanesi.
Aha aha.
Sikerim bak. En arkada benim.
Dur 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 ittirmeyin. Bak.
Ve gelir gelir kaç kaç.
Tek yine bitmedi.
Ne gelir o lan?
Yukarıdadır.
Boş ver yeni. Bırak yine Allah Allah kalsın. Tövbe yaşa.
Aa geldik bak oraya geldik. Bak kolaydı kolay kolay kolay.
Ne çıkamayacak ben nereden çıkacağım?
Ha. Gene çıkamayacak buradan. Oksijenimize dikkat edelim ha.
Ben burada öldüm. Aha kamera.
Neredesiniz?
Dedik size var be yarrak. Hadi eve eve.
Alo. Ha kamera.
Bulduk kamerayı.
Arkadaşlar dünden kalan kamerayı bulduk. E ben şimdi nasıl olacak?
Mikrofonu da bulun. İki tanesi.
E bir dakika bir dakika. Nasıl? İki tane city çıkaracak.
Ananı.
Ne oluyor be?
Kimse.
Yukarıda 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 yukarıda.
E Nasıl gelecek be?
Kardeş hadi yürüyün.
Aa geliyor.
Arkadaşlar yukarıda canavar var bakın.
Hadi yürüyün.
Öf nereye gidecek ya?
Yürüyün kaçalım. Nasıl kaçacağım?
Gelin bu ışıktan gidelim bu ışıktan.
Ha işte sıkıntı budur.
Bir ışıktan buradan hayır be buradan.
Şu araba bekleyin.
Buradan mı ışıktan?
Nereden be? E yürü. Aa.
Kesin burada bir şey çıkacak. Ha.
Kardeş bence çok shift basmayalım da kaçabilelim en azından. Bak yine strese girdim ben. Sikeceğim altı tırt basacağım ha.
Daha alttır burası.
Bu ne berrak?
Çek burayı.
Bekle bekle atlamayın.
Arkadaşlar beni iterseniz düşerim bilirsiniz değil.
Arkadaşlar bu, bakın ne bulduk.
Be oruç. Acaba girelim?
Ya yürü girelim amına koyayım sikerim. Arkadaşlar buraya girdik.
Belki, belki çıkıştır be.
Ananı avradını sikeyim bu ne amına koyayım.
Bunu çek kendini çek kendini.
Arkadaşlar bakın.
Gel. Aman be bu sen korktum. Işınlandı oraya.
Ve oksijenimiz kalmıyor lazım çıkalım.
Az siktir yarrayı.
Nereden çıkacak?
Gelin burada bir yer var. Gelin gelin. Neredesiniz be?
Kapı açma seslerini sikeyim.
Orospular nereye gidersiniz?
Ve Kemal'ı bekleyin Kemal'ı bekleyin. Gel Kemal'ım.
Vardı bu yanda bir yer.
Nerede kaldı o?
Ne oldu?
Aldı yine yaratık aldı yine
Berke nerede? Berke
Aman Berkay
yaratık.
gider.
aldı.
Berke gider. Aa canavara bak.
Be kamera bendedir ha kamera bendedir.
At geri savur.
Berke, e, Berke canavar seni nasıl karşıladı kardeş?
Savur. Savur kamera.
Hemen açıkla.
Be hadi geçelim geçelim.
E öleceğim.
Yürüyün kaçalım.
Öylece ne yapacak?
Kaçalım yani.
Öleceksin galiba. Ölün mü şu an? Ölün mü şu an?
Be bir şey fırlatsak bir şey olmaz mı? Ben deneyeceğim ben.
Bekle. Oksijen kalmıyor ama. Oksijen kalmıyor. Alo.
Çıkın be çıkın çıkın.
Aha.
Aa kırılır galiba.
Bıraktın.
Saldır.
Aa çıktı. Arkadaşlar Berke'yi kurtardık.
Çok
Belki kurtardım seni belki.
Aman lan pil. Bak. Pil de gidiyor ha.
Kamerayı aldınız değil.
Aldık aldık.
Aldım.
Ke kim aldı kamerayı? Ha Kemal'dadır.
Aha yarra
Labirent yer burasıdır. Tamam gelin be labirent.
Aman lan. Be ben siz gitmeyin be.
Giriş.
Brrr, amına koyayım.
Kardeş benim diğer tarafa gidelim ya.
Arkadaşlar baştan labirente geldik.
Gelin be.
Kurtulmaya çalışıyoruz.
Labirente girersin çıkamayız.
Sol sağ.
Boş ver, takip et.
Düz gelin.
Gel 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 gel.
Ee,
Gel.
şarjım bitti. Bak şeyin şarjı bitti benim.
Gel gel la buldum.
Gel la bulduk, gel la bulduk, gel la bulduk.
Işığın şarjı bitti.
Çık yok.
Takip ederim şu an. En yukarıda değilik ha.
Çık belki.
Ortadayık, ortadayık.
İkinci ya buraştan çıkacak şimdi.
Çık çık en yukarıda atlarız.
Kardeş en sona ben kalmayayım.
Buraştayız.
Arkadaşlar kurtulduk labirentten. Eve gidiyoruz şu an.
Shift'i sonda harcayın be.
Kerim shiftini. Basın da korkmayın.
Arkadaşlar gemimizi bulduk. Kurtulduk.
Aman aman.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Arkada bir şey geliyor.
Çek gene bitiyor, çek gene bitiyor.
Bu ne bu ne bu ne?
Kaç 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 çabuk kaç.
Geliyor orospu çekmeyin.
Arkadaşlar biri biri, biri takip eder, biri takip eder bizi.
Çekeydiniz ya be.
Çektin mi? Çekemedik mi video?
Çekemedim ya.
Sikerim.
Ve şimdi ben ve şimdi iki video atacak nasıl olacak?
Herhalde.
Bekle bakayım.
Kamerayı
Atıyorum iki Tamam at sen seninkini.
Bekle bekle atayım benimkini.
Bekle bakalım. Bekle bir de bunu atıyorum. O part 1 ve part 2.
Nerede? Yok da.
Part 1 senindir.
Tabii be.
Hmm.
Yo
Bak bir benim.
Yoksa bu yarrak oldu
part 1 Kemal'dadır. Kemal'dadır part 1.
Hop.
Başlat bakayım.
Bir.
Havacı çekelim.
Wow! Herkes, herkes hoş geldin lan. Nasıl ya?
Oha izlemelere bak. 607.
Arkadaşlar gemimize biniyor.
İzlemeler Hayır.
Çok iyi ya. Yeni yerlere gidiyoruz. Arkadaşlar yeni yere geldik.
Nereye geldik ya?
Aa, bu yerci hatırlarsınız.
Hoş geldik, sefa geldik. Hadi bakayım. Yeni yer
2 3.
Mikrofon nerede lan?
adına yeni yer adına pa- konfeti patlattık. Arkadaşlar. Ve alo duyarsınız.
Afaklar.
Oha 6 7.
Arkadaşlar şu an neredeyiz onu bile bilmiyorum.
Çok iyi be.
İyidir iyi.
Ya bu zaten 0.39 yani.
İzle sen kameralı izle. Burası neresi amına koyayım ya.
Lazım 16 20 yapalım en az.
Arkadaşlar arkadaşlarım beni kurtarmaya geldi.
Yarrayrik. Yapacak yapacak.
Yapılır ya.
Çektim buraları.
Çek buraları hep.
Bura Arkadaşlar kuru kafa bulduk.
Onu.
Arkadaşlar merdivenlerden ilerliyoruz.
Mikrofon anasını sikeyim be.
İnşallah İnşallah başımıza bir şey gelmez. Amin Allah'ıma.
Belki nerede?
Ananı sikeyim. Tuttu Berke'yi tuttu tuttu Berke'yi tut. Kim tuttu beni tuttu.
Bak hepsini bıraktı beni bırakmadı.
Kim ben özür lan?
22 kaldık baya.
Aa burada be.
Bir ara çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Tuttu beni tuttu.
E beni amını tuttu
Beni
Baba izle nasıl
beni tuttu.
öldürüyor be.
çeker videoları izlesen.
Ha bu, bu ne bu ne bu ne?
Bak ya bak ya bak bak bak.
Bu kim amına koyayım?
Benim ölüşümü
Bu kim?
Bu ne hale böyle
izlersin bana.
Öldüm öldüm.
var ne? Ananı avradın artık ya. Of.
Bir ara çok iyi izlendik bu arada.
Nereye geldik ya o gene ya.
Aynen aşırı.
Allah belanızı vermesin artık ya.
İkinci günden çok iyi kapattık bu arada arayı. Of bekle.
27 K nedir be
Nerededir şey? Diğer şey nerede?
Elindeydi amına koyayım, geri zekalı.
CD nerede?
Afa geri zekalı elindeki CD'yi kaybetti ya.
Allah abi.
Manyak mısınız be?
Cidden salak.
Buruştadır buruşta buruşta buruşta.
Belki de bir, bir belki de bir tanesini koyunca diğerini ererler.
Yok yok buradadır burada. Alo.
Tamam tamam.
Koyuyorum.
Allah'ım salli.
Close name.
Close the
Ananı sikeyim. Bunu close'a bas.
save it. Yo.
Bastık sen hala koy. Koy.
Be koyamam kardeş. Şu an bu video var diye koyamam.
Bizde video yok at gene yere. At yere.
Arkadaşlar yeni yere geldik. Hoş geldik, sefa geldik.
Çöpünler.
Çek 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 bunları çek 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 çek.
Arkadaşlar şu an ses duyarık.
Demince buralardaydık abi.
Hem de aşırı derecede ses duyarız şu an.
Erkeği öldüğün yere at lan var.
Sanırım canavarlar var. Arkadaşlar yavaş yavaş aşağı iniyoruz.
Kameraman önü.
Arkadaşlar şu an dar yerden gidiyoruz.
Hmm.
Manyaksınız gelsinize.
Arkadaşlar labirente girdik.
Şimdi bak
Aman ananı
İnşallah
Evet
ananı
kurtuluruk.
kaybolmayın. giderken dönelim geri.
Ne gelir o lan? Arkadaşlar dünden kalan kamerayı bulduk.
Kardeş
Nasıl?
Arkadaşlar yukarıda
abi.
Bitirdik Aa geliyor.
canavar var bakın.
Bekle atlamayın.
Arkadaşlar beni iterseniz düşerim
Erken bitirdik hem de.
Arkadaşlar bu bakın ne
kesinlikle.
Ve orası.
bulduk.
10 alırsa
Arkadaşlar buraya girdik.
Ben
Ananı
yok
Kim bu ne amına koyayım?
sikeyim onu çek kendini.
12.
Arkadaşlar bakın. Gider
Aldı yine yaratıklar.
Aman
Berke gider.
Aldı yine yaratık.
belki aldı.
Berke gider. Aa canavara bak.
Oha bu
Ne kamera?
Berke e, Berke canavar seni nasıl karşıladı kardeş?
At geri savur. Savur. Savur kamerayı.
Hemen açıkla. Arkadaşlar Berke'yi kurtardık.
Benim ya.
Arkadaşlar baştan labirente geldik.
Gelin be.
Kurtulmaya çalışıyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar kurtulduk labirentten.
Ne kurtardık be sizi be.
Eve gidiyoruz şu an. Arkadaşlar gemimizi bulduk.
Basın da bakmayın.
Kurtulduk. Allah'ımıza şükürler olsun.
Aman aman.
Bu ne bu ne bu? Arkadaşlar biri biri takip eder, biri takip eder bizi.
Geliyor orospu. Çek yine yüklü.
Direkt alır.
Bir ara çok iyi oldu ha.
Diğeri çok izlendi ya.
2K kaldı. Hadi.
Ve diğer 27 kayzindi be.
Aa 2K kaldı.
Hı.
Bu kaç K izlendi?
10.
Bakalım.
15 Parayı para geldi ha.
Yok be. Nasıl?
Çok para gerek.
Ha. Para geldi ya.
Üçüncü yer nasıl acaba?
Göreyim.
Is
Üçüncü yere cidden
This
this is the last.
merak ederim ha.
is last day. Ölürsek yer yerik ha. Yaptığımız boşa gideriz.
Vallahi öyle.
Alalım o şok şey ne acaba?
Kardeş bir oralarda bir şey çekelim da dönelim geri.
Kimlerde flash var? Ha herkeste flash var. Ve alalım mı şeyi? Canlandırmayı. 600'ümüz var. 300, 600, 642.
Ama yeni bölümde bir şeyler açılırsa burada.
O zaman hiçbir şey harcamayalım. Direkt şey yapalım, gidelim.
Kardeş gidelim çekelim 3-5 bir şey çok şey
İki tane kamera var gene. İki tane kamera var.
Ha. Yok bir tane bir tane.
çok şeye gerek yok gelin hadi.
Ha.
Ha bitti.
Hadi Ekme neredesiniz ama?
Alalım şey be konfeti alman. Hiçbir şey olmaz.
Yok yok alma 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 alma. Diğer diğer şey diğer şey. Berke nerede?
Berke nerede?
Ne gelmem be gerizekalı.
Bekleyin şey ben. Şarj edeyim bataryamı.
Ne?
Berke zıplaydı çok komik.
Yeah.
Bak 2K lazım izle, izlenelim ama 3K'da bitirelim.
Biri geri kan geri kandan basalar.
Ya kardeş çok aman da karman çorman bir şey yapmayın ha.
Bak beraber oynadık. Şey yapmadık.
Arkadaşlar e, baştan geldik yerimize. Hoş geldik, sefada geldik.
Aha. Kesin bir şey var bu çıktığına göre ha.
Çekilin çeker yeri.
Çek çek beni böyle otururken otururken bu sene gel hepsi hepsimiz oturalım.
Arkadaşlar. Ar Aa. Bakın nargile salonu bulduk.
Hadi nargile.
Nargile içecek şu an.
Yes.
Hemen nargile yapar bize burası.
Çek bizi çek bizi çek bizi.
Keyfi.
Çektim çektim.
Eskiden keyfi.
Hadi.
Burada beni bar bar bardayken
Nereye gidelim?
Kardeş girmediğimiz yerlere girelim gelin.
de çek beni.
Oo, bir, e, bir tane şey alabilir miyim?
Kar He hem hemen hemen bir saniye bir saniye bir saniye.
Nargile alabilir miyim? Yap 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 da gel.
Bir saniye.
Oo.
Çek beni.
Gel gel gel. Gel hadi gel. Ya 2 3K şu an bence olmuştur.
Shift basın. Shift derim ya.
Ya bitsin pili de gidelim.
Oo arkadaşlar bakın burada ne var.
Burada da çek beni.
Çektim her yeri gel.
Sola gel dedim. Sola girmek istedim ha.
E, e bir tane e, meyve suyu alabilir miyim? Hmm, teşekkürler.
Buyurun.
Se. Nereye gitti bu elmi bey? Nereye gittiniz bey? Gelin be bura.
Buradayım ben buradayız buradayız buradayız.
Kazım gelin çıkalım bir kat yukarı bir kat yukarı.
Ve buraya girmedik hiç ha.
Bu kadar bebek var ha.
Nereye?
Bu se şimdi fantazi vakti değil abi.
Buraya.
Vallahi vakti değil.
Gel.
Allah bir şey var ha. Bir şey var.
Nerede? Arkadaşlar sanırım bir şey var. Kemal'ı garipten göründüler.
Ve dikkatli yukarı falan da bakın artık.
Bak çek bunu çek bunu.
Çek çek beni çek beni bırak oturursan da.
Çek bunu.
Bakın arkadaşlar Kemal kemik buldu. Gelin be.
Daha bir kemiği.
Ee, ne yapıyor? Kaçalım amına koyayım. <laughs> 3K izlendik.
Garanti garanti ya garanti.
Ben de tamam.
Nereye gidecek?
Ananı sikeyim bir şey var. Patlama ses çıktı. Pa- Allah. Gidiyor. Ölüyorum.
Aa, ne olur? Ne olur?
Çek video çek video
Bu ne ne
Gel gel lan.
kaç.
olur? Ne olur? Ne olur?
Allah bu şey aldar bu şey aldar çık geri video acele.
Bu ne bu suyu aldılar.
Çek geri.
Bu ne? Kaçalım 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 kaçalım.
Kaç kaç değil.
Yürü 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 yürü.
Ananı sikeyim değil.
Neydi bir yarrak o be?
Hiç düşünme hiç düşünme. O neydi be?
Allah geliyor geliyor kaçın. Geliyor kaçın.
Arkadaşlar biri bir şey kovalar. Kovalar bizi şu an arkamızda.
Kaçın ne lan? Bin bin bin. Çek çek video dışarı.
Orospu çocuğu ananı öldü sikerim seni.
Çek çek.
Siktir git. Gidi karnını sikeyim.
Aman Allah. Neydi bu?
Çek video çek video. Bir tane hemen çek.
Eee o neydi be?
Az siktir ne oldu?
Ne oldu?
Elektrik gitti berrak.
Nasıl elektrik gitti?
Yok daha geldik.
Ha.
Arkadaşlar kurtulduk o canavardan. Rahat olun.
Cidden neydi be yarrak o?
Ve cidden bu sen nasıl öldün?
O neydi be?
Nasıl bir görüntüydü?
Kardeş bak kabuslarımı gördüm yani. ha.
Cidden ve korkunçtu.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Yok be yani pusluydu ama gerçekten yani karabasan gibi bir şeydi tövbe olsun.
Bakın agalarla buradayız. Arkadaşlar bu şey karabasan basmış. Selam arkadaşlar.
Yes.
Hadi görüşürüz. Bye.
O anı çekti inşallah belli.
Çektim çektim. De sen rahat ol videoları ben çekerim ya.
Hadi.
Aha. Hilmi gene yapsaydın ya.
Rahat ol.
Ne yapmadın ki kadar?
Yapayım dur.
Çekelim be.
Yapayım yap, yapayım.
Berke'ye bak.
Şşş sessizlik.
Evet Hilmi gel.
Tırın. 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 Tırın.
Hı hı.
Tırın.
Gene.
Ha.
Beraber oynadık. Bir şey yapmadık.
Arkadaşlar e, baştan geldik yerimize. Hoş geldik. Sefada geldik.
Çek,
Çek Hilmi çek her yeri
Arkadaşlar.
çek beni böyle otururken
çek.
Ar Aa.
otururken bu sıraya gel hepsi hepsimiz oturalım.
Bakın nargile salonu bulduk.
Hadi nargile.
Nargile içecek şu an.
Yes.
Hemen nargile yapar bize burası.
Çek bizleri ama Allah'a çek.
Oo.
Heh.
Bir, e, bir tane şey alabilir miyim?
Kar He hem hemen hemen bir tane.
Nargile alabilir miyim? Yap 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 da gel. Oo arkadaşlar bakın burada ne var? E, e bir tane e, meyve suyu alabilir miyim?
Ayırmayın ya.
Hmm, teşekkürler. Arkadaşlar sanırım bir şey var. Kemal'ı garipten göründüler.
Bir dikkatli.
İşte otururken da.
Bakın arkadaşlar Kemal kemik buldu.
Çek bunu.
O ne?
Bu ne? Ne olur?
Çek video çek video kaç.
Gel gel abi video çek.
Ne olur? Ne olur?
Aman bu şey aldılar bu şey aldılar çek video acele.
Bu ne? Bu suyu aldılar.
Çek geri.
Bu ne?
Emin amını çekti Emin. Ben çekemem.
Arkadaşlar biri bir şey kovalar.
Hayvan ya.
Kovalar bizi şu an arkamızda.
Çek çek bunu.
Kardeş ne yapan çok sallandı kamera.
Bu çocuğu.
Ananı öyle sikerim seni.
Çek çek.
Siktir git. Bir karnını sikeyim. Arkadaşlar kurtulduk o canavardan. Rahat olun.
Cidden neydi be?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi
Cidden de korkunçtu.
Yok be yani pusluydu ama gerçekten yani gar
unutmayın. Bakın agalarla buradayız. Arkadaşlar bu şey karabasan basmış. Selam arkadaşlar.
Bu seyyan yedi şey yukarı.
Yes.
Hadi görüşürüz. Bye. <laughs> Tamamdır tamamdır.
Yes yaptı
Yaptık.
Çok iyiydi be.
O üçüncü
E Ve
Hmm.
bizi ne bekler Allah bilir.
yeni bölümü yeni bölümü merak ederim. Kaç bin isteyecek?
Umarım save'lenir ve bir daha bak save'lenmezse bir daha girmem bu oyuna.
Ben de
Silerim.
Yo.
girdim valla.
yo.